Cansu niye yayına gelinin kız kardeşi gibi giriyorsun süslenip iğrenç oynamayla?
İğrenç mi? Ya Onur sen beni neden beğenmiyorsun?
Böyle oynuyorsun bak.
<laughs>
Yani bileziklerinin sesi yok bir tek. Direkt böyle gözüküyor. Sen eskiden daha seksiydin. Mert'ten sonra bir değiştin ha. Gerçekten bak. Böyle oynuyorsun yani.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, beni beğenmediniz mi?
Eskiden daha böyle falandı.
Hayır, bir şey söyleyeceğim, beni beğenmediniz mi?
Yok yok. Çok güzel olmuşsun maşallah.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne yaptınız bugün? Mert'le.
Mert'le mi? Ya Mert bana şey yaptı.
Ha. Ha.
Koydu ya. Sor Mert. Sor.
Ne gülüyorsun anlamadım.
Susma. Oh canım.
Nasıl yani?
Koydu işte, üstüme çıktı.
Sen bugün o yüzden mi duş aldın?
Gerizekalı. <laughs>
Nasıl ya? Şaka mı? Ne demek istiyorsun anlamadım.
Ya of, yarışta yendi.
Ya konuşsana! Kalk bir şey söyle ya. Yırtıldı bak, ses çıktı ondan. Ay kötü gitti montu. Kalk bir şey söyle ona. Bir şey olmaz.
<laughs>
Yenisini al. Kalk. Bir şey söyle.
Ne diyeyim ona? Koydum ama ya.
Lan nasıl konuşuyorsun? <laughs> PK'da mı yendi? PK'da mı yendi?
Evet.
Ha?
Evet. İyi koydum ama.
Öyle söylenmez. Denir ki Mert'le yayın yaptık. PK yaptık. PK'da Mert galibiyetle ayrıldı. Mert beni yendi denir.
Ya Onur, bana neden bunları öğretiyorsun? Ben böyle konuşmak istiyorum diye üstüme çıktı demek istiyorum.
The Boss hoş geldin. The Boss. The Boss 0163. Beni birinci yapmak gerekiyor The Boss. Beni birinci yapman gerekiyor.
Arkadaşlar Onur'u yenelim hadi.
Yok bu şu an beni yenemezsin. Sen Cansu bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Niye böyle sen bir ateşlendin uzun süredir? Ben seni ne zaman görsem böyle bir ateşli gibisin.
Ateşimi söndür o zaman.
Hayır neden böylesin? Onu merak ediyorum. Bir nedeni var mı?
Ateşimi söndür.
Ya ben itfaiye miyim lan? Ya azmıyorum azmıyorum. Çok kötü gözüküyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor hatta.
Ya Onur bir şey söyleyeceğim. Sen benle buluşamadın diye bana böyle güzel değilsin diye iftira atıyorsun şu an.
Hayır güzel değilsin değil. O beni tahrik etmiyor yaptığın hareketler.
Ha. Oo, Onur'un kuşu ötmüyor.
Sen mi söyledin?
<laughs>
Ne gülüyorsun şerefsiz? Şerefine soktum. Sen mi söyledin bir şey?
Seninki ötüyor da ne oluyor? 24 saat ötüyor. Ötmüyor değil. Geçici bir arıza var gibi düşünelim.
Evet, sana da bir şey olmuş. Senin de cinsel aktivitelerinde biraz sorun var. Ben ona bir şey demiyorum.
Ya sen ne pislik bir adamsın şerefsiz. Ne bok anlatıyorsun lan kariyer şeyi? Öküz. Tamam çık Cansu yayından ya. Mal mısın oğlum sen? Yayında söylüyor amına koyayım ya. Mal. Hayvan ya. Karıya hava atacağım diye ya. Vallahi kapatacağım yayını ha şimdi. Yok öyle bir şey. Cansu. Neler yazıyorlar şimdi aşağıya?
İspat et bana. Bana ispat et o zaman. İstiyorum. Gel gel. Gel gel gel. Allah aşkına gel. Gel. Gel.
Sen şerefsizsin oğlum. Seni yakacağım bu yayın bittikten sonra.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Öyle bir şey yok Cansu. Bir rahatsızlık geçirdim. Geçirdiğim rahatsızlıktan dolayı yaralar çıkarttığım için belli bir süre böyle oluyor. The Boss çok...
Tamam hayatım, ben seni balla kaymakla besleyeceğim, söz. Bak balların, kaymakların Yılmaz'la benden. Aa Onur, aklımıza ne geldi bizim Mert'le? Bize bir teklif de sundular. Johnny Sins, Onur Sermik.
Ya sus be! Hem Yılmaz'ı katıyorsun hem teklif sundular diyorsun.
Johnny Sins.
Ne teklifi ya?
Dur. Johnny Sins, Onur Sermik, Mert, Cansu, Yılmaz. Hepimiz bir video çekeceğiz.
Yılmaz'ı demeyeydin iyiydi.
Videonun 10 milyon izleneceğine eminim.
Yayınlanmaz ki.
TikTok'umuz kapanır. Hele Onur, Mert, ben üçlü tost yaptığımızda o video 5 milyon izlenir.
Çok bakalım. Cansu neler diyorsun? Kansız neler konuşuyorsun sen Cansu? Ne anlatıyorsun sen ya? Şu an farkında mısın? The Boss çok teşekkür ederim. Yunus abi. Sen ne anlatıyorsun Cansu? Ne oldu? Kırmızı şeye geçtik araya. Kırmızı nokta. Oğlum bu nasıl azgınlık? Bu ne ya? Bu nasıl artı 28 oldu yayın ya? Sen nut falan mı atıyorsun buna?
<laughs> Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Haydi beni dansa kaldır. Kaldıramazsın kaldırırlar gülüm.
O şarkıyı söyleme. Kaldıramazsan kaldırırlar. Biliyorum çünkü. 24 saat yanımda. Kaldıramadığım her yerde kaldırıyor.
Az kaldı, sen de kaldıracağım.
Ya ne gülüyorsun? Mert ha.
Öyle bir şey yok. Şakalaşıyoruz biz ha. Öyle bir şey yok. Onunla bir ilgisi yok onun. Onun onunla bir ilgisi yok.
Arkadaşlar size burada söz veriyorum.
Başka bir şey o.
Onur'un
Ya Cansu bir dakika abi, bir dakika. Gelir misin bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bir ben konuşabilir miyim? Bak bana şu anda benim kanımdan değil bu artık.
tamam.
Bu şerefsizle sen bir olmuşsunuz. İkiniz de bana iftira atıyorsunuz. Öyle bir şey yok yani. Şu an bana iftira atıyorsunuz. Farkında mısın? Ha şu anda bana yapılan şey iftira resmen ya. Vinç lazım mı Onur? Yunus Doğan Vinç abi müdahale et yazıyor herkes şimdi. Yani.
Ya anlat bilelim işte.
Onunla bir ilgisi yok.
Anlat diyorum.
Yani kalkındırmaya...
Ya Onur biz burada bir aileyiz. Burada her şeyi göstereceğiz ve anlatacağız.
Neler yazıyor? <laughs> Cansucuğum sen niye erotik hoca gibi konuşuyorsun benimle? Onur beni rahatlatmaya çalışıyor.
Aa, adımı erotik hoca diye değiştireyim. Doğru. Tamam. Bir hoca, ne hocasıydı o? Unicorn'umu verin diyen. Adı neydi kız?
Ya.
Erotik hoca. Aha, erotik hoca. Onur adımı da koydun ya. Benim adımı da yaptın. Teşekkür ederim.
Şuraya bak, aşağıya bak.
Bak erotik hoca.
Şu anda bütün Afyon Vinç, Antep Vinç. Anonimim, teşekkür ederim. Bütün vinççiler vinç, vinç, vinç yazıyorlar sizin yüzünüzden.
Arkadaşlar vinçe gerek yok, ben kaldıracağım.
Ya Cansu!
Aşkım niye öyle diyorsun? Bir tanem kurban olayım.
Ya bu resmen beni tacizde bulunuyor ya. Sana yapıyor mu yayınlarda böyle? Beni görünce azıyor bunlar ya.
<laughs>
Neler yazıyorlar bak aşağıya şu anda ya. Giresun vinç, Dozer vinç.
Tostumu yedim bekliyorum Onur falan yazıyorlar.
Yüzüne bir şey gelmez, korkma. Aç yüzünü, aç. Aç aç.
Senden mi gelmez?
Cansucuğum bak özel hayatımla ilgili. Bir daha herhangi bir şekilde şaka... Ne yapıyorsun? Yüzünü açsana, ne yapıyorsun ya? Özel hayatımla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Gel bir dakika Mert buraya. Gel.
Doğancan Yıldız teşekkür ederim.
Gel bir dakika buraya. Göster kendini. Bu şahısla, tamam mı? Ya nasıl bir karı bu ya? Ensest yaptı bizi ya burada. Bu karıyla, şimdi bu karıyla diyorum. Bu kızla bir daha hiçbir şekilde Mert'le görüşmeni istemiyorum yayında.
Hayır. Onur hayır.
Yayın yapmanızı istemiyorum. Yayın yapmanızı istemiyorum bir daha.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır. Benim kimyamı bozuyorsunuz ya.
Hayır. Tamam. Instagram'da yayın yaparız.
Tamam nerede yapıyorsanız yapın. Benim kimyam bozuluyor yani. Ne olursunuz. Kaan 1200 teşekkür ederim. Zinnurk. Bak ikidir ben de koyuyorum.
Onur ne zaman görüşeceğiz?
Ben görüşmeme kararı aldım Cansu seninle.
Hayır. Tamam. Konum attın bana, gelirim oraya. <laughs> Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Tık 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 tık. Sesini kıstı. Sesin gelmiyor şu an.
Yok ben yasak yemin diye.
Onur bilerek mi? Ha.
Ondan dolayı.
Ha.
Of. Yani Cansu biliyorsun artık. Aleyna'cığım okey. Okuyorum <laughs> Aleyna'cığım. Dur PK bitsin dur. Dur. Sakin olun. Sakin olun. Ne olursunuz
Aleyna'cığım bu kadar mı gitmemi istiyorsun?
sakin olun. Ne olursunuz. Şimdi benim yedek hesabımda olduğum için ben de birazcık daha sakin yayın yapmaya çalışıyorum. Mesela normal
Yo ben sana sıkıntı çıkarmam. Yok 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 yok.
şartlarda şöyle bir planım vardı mesela bak.
Ne yapıyorsun? O ne be?
Tombala tombala çekecektim.
Ha.
Tamam mı? <laughs> Şöyle de kartlarım vardı. Normal şartlarda. Ya bir sıkıntı olur diye yapmıyorum mesela.
Niye yapsana?
İşte senin gibi şaşırırlar diye. Anladın mı?
Tamam, bundan sonra güzel yayınlar yapacağım. Sana söz veriyorum.
Mesela bir sayı söyle bakalım yaklaşabilecek misin?
8. <laughs>
Oha yaklaştın 13.
Ay, cenabet sayı.
Vallahi.
Ben çekebilir miyim?
Tövbe estağfurullah.
Bir de ben çekeyim. Bir de ben çekebilir miyim?
Yok boş ver. Tamam Mert.
Bir kere. Bir kere.
Tamam Mert.
Bir kere.
Mert senin adına.
Bir kere çekeyim.
Söyle bir sayı.
31.
Kaç? 24. 24. Üçüncü çinkoda görüşürüz. <laughs>
Bay bay hayatım. Bir gece ansızın gelebilirim. Bunu unutma. Bunu unutma.
Tamam Cansu, hadi. Hadi bay bay.
Bay bay.
Resulallah nerenin suyunu yiyorsun, içiyorsunuz, nerenin yemeğini yiyorsunuz ya? Bu ne azgınlık ya? The Boss teşekkür ederim. İkidir bana kazandırdınız.